Sana yaşadığım varoluşsal krizi anlatmalıyım. Ayakkabılarımı iyice eskiyene kadar giymek gibi bir huyum, hatta takıntım vardır. Bundan 5 yıl önceydi. Altı kösele, yüzü koyun derisinden yapılma, giyimi son derece rahat bir ayakkabımı çok seviyor, onu giymeyi bırakmak hiç içimden gelmiyordu. İyice abartmıştım durumu anlayacağın. Bir gün ayakkabımın altının delinmiş olduğunu gördüm. İçine su ve toz giriyordu. Ayakkabının sunduğu sıcaklık ve rahatlık kaybolmuştu. Birden o eskimiş ayakkabıda yaşamı gördüm. Hayatta hiçbir şey durağan değildi. Her şey ayakkabı gibi eskiyordu. İnsan için en acı deneyimlerden biri budur doktor. Yani fanilikle yüzleşmek. O altı delik ayakkabı sevdiğim onca insanın vefatını tahattür ettirdi. Birlikte haylazlık yaptığımız lise arkadaşlarım, üniversite arkadaşlarım, iş arkadaşlarım, aile dostlarım. Ama tuhaf bir şekilde ben o ana dek ölüm üzerine pek kafa yormamıştım. İnsan bir kere dünyaya geliyor, ne yaşarsa kârdır mantığının telaşı içinde çevremde olup bitene dikkat etmeden, kırıp dökerek, inciterek yaşıyordum. İnsan gençken ölüm hep başkaları için var sanıyor. Ayakkabılara hipnotize olmuş halde bakarken o an ben dahil istisnasız her şey bana eskimiş gibi görünmüştü. Üstelik içimdeki güvenlik duygusu çatırdamıştı. İstemesem de bağlandığım ayakkabıdan ayrılma vakti gelmişti artık. Bu sana biraz garip gelebilir. Diyebilirsin ki nasıl olur da bir ayakkabının altının delinmesinden böylesine etkilenebilirsin? 52 yaşındaysan ve çocukluğundan beri alttan alta hep ölümü düşündüysen ve sürekli ölüm fikrini hasır altı ettiysen üzülürsün doktor. Eskiyen ayakkabılar, kopan düğmeler, kırılan vazolar, kaybettiğin eşyalar varlığın kopuşunun habercisidir. Bütün varlıkların tıpkı bir ayakkabı gibi eskimesi, eskiyen bir ayakkabıyı ayaktan çıkarır gibi insanın insandan kopması, kırılan bir vazo gibi insanın duygularının paramparça olması, bağlanan kişi için acı yüklüdür. O zaman bir bakıyorsun ve şunu anlıyorsun. Ben yaşadığım çağın yüzünde şu masaya konup giden sinek gibi çabuk silinecek bir noktadayım. Bunu idrak ettiğimde çıldıracak hale gelmiştim. Hayatım kullanılmaktan aşınmış, altı delinmiş bir ayakkabı göründü gözüme. İçimi kaplayan rahatlık gitmiş, yerine elem ve kederin buz gibi nefesi dolmuştu. Narsistlik benliğim sanki ateşe atılmış demir gibi erimeye başladı ve kainat içinde kendi gücünün bir hiç olduğunu idrak etti. Benliğim savunma mekanizmalarını bundan sonra yavaş yavaş bırakmaya başladı. Bakışlarını sonsuzluğa yöneltti. Sonlu gibi görünen sonsuz bir yolculukta olduğumun bilincine vardım o sıralar. Yaşadığım hayatta yaptığım birçok şeyden pişmanlık duydum. Örnek istersin şimdi sen.
Hastalarından alışkınsındır. Kızımın dişlerini fırçalarken diş macununu orta yerinden sıkmasına kızar, hatta bazen öfke nöbetleri geçirirdim. Öyle inanmaz gözlerle bakma bana doktor. Ne kadar aksi bir adam olduğumu tahmin bile edemezsin. Kızımın o donmuş yüzü, elinde diş macunuyla kala kalışı aklımdan çıkmıyor bir türlü. Hatırladıkça içimi sızlatan, gözlerimi yaşartan bu olayların olmaması için neleri vermezdim bir bilsen. Benlik bir kez narsistleşti mi insanı ne hale getiriyor görüyorsun değil mi? Bir diş macunu bile insan için sanki varlık yokluk meselesi oluyor. Ha ortasından sıkmış, ha dibinden. Onu aşağılamanın, bir diş macunu nasıl sıkacağını bile bilemeyen beceriksizin tekisin demenin ne alemi vardı? Sana yaptığım zalimliklerden binlerce örnek verebilirim. Ama sen insandan anlarsın. Bir örnekten yola çıkarak benim kişiliğimi çoktan çözmüşsündür.